Merhaba arkadaşlar. Yeni bir plan bulduk. Önceki makete nazaran yeni gelişmeler var. Gördüğünüz Türk savaş uçağı C130 Herkül'ü yapmaya çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, daha önce bir plan vermiştim fakat yapılışını vermemiştim. Açıkçası ben de yapımı zor olur diye yeni planlar arayışındaydım ve ondan vazgeçtik. Şu anda yani o vazgeçmedik, o orada duruyor. Yapmak isteyen oradan yapabilir. Şu anda yeni bir plan buldum. Bu plana göre anlatacağım. Şimdi C130 uçağımız bu şekildeydi. Peki biz nasıl bir şey bulduk? Şu anda görmüş olduğunuz videodaki C130 uçağı bayağı güzel. Bu arkadaşımız güzel bir şekilde bakın 24 dakika anlatmış. Size bu, bak buradan güzel gözüküyor. Bakın güzel bir C130 uçağı, kolay yapımı. Burada yine 24 dakikada bakın şöyle anlatmış. Ben size yapılış olarak yine bu videoyu vereceğim. Tabii plan olarak çok şey, bakın açık mavi. Bu Japon uçağı olarak tasarlamış. Ama bizim kendi C130 Herkül'e çevirmemiz lazım. Şimdi bu videoyu izliyorsunuz. Ben size 2 sayfalık plan vereceğim. O planı çıktı alıp yapabilirsiniz. Şöyle bir bakalım planda nasıl değişiklikler yaptık. Bunları da inceleyin. Bakın önemli. Bakın Japon uçaklarının logosu şu kırmızı şekildedir. Üzerine şöyle numaralar falan yazmışlar. Bakın şurada da seri numarası var. Bakalım biz ne yaptık. Şimdi bu Turkish Air Force bizim C130 Herkül uçağımız. Bunun bir sonrakine baktığımızda kuyruktaki desen ön plana çıkıyor. Önde Turkish Air Force yazısı var. Bakın şurada şu gördüğünüz yerde Türk uçaklarının logosu var. Evet. Biz ne yaptık? Bakın şöyle baktığınızda birebir direkt Japon uçağı planı çıkıyor. Böyle cırtlak mavi bir rengi var. Bunu nereye çevirdik? Bunu bu şekilde çevirdik arkadaşlar. Yine bizim C130'umuz. Bakın tak tak hemen gidelim. Şuradaki logoyla beraber. Hatta aslında şöyle seri numarasıyla yaptığımızda şu şekilde gözükecek. Evet, bunu buna çevirdik. Çevirdikten sonra yine Türk logolarının üstüne yerleştirdik. Dikkat edeceğiniz kısım şunlar, şuraları yapıştırma yerleri bakın. Buraları beyaz olması lazım. Yapıştırma yerleri belli olsun diye. Bunlara dikkat edin. Bakın şuraları beyaz. Yapıştırma yerleri. Bazen yapıştırma yerleri gri. Onlara dikkat edin. Niye? Çünkü yapıştığında karışmasın diye. Nerede var? Nerede var? Şurada bakın. Şurada bir yapıştırma yeri yapmışlar. Burayı siyah renk, yani aynı renk, onunla aynı renk olması lazım. Yine şurada bakın bir yapıştırma yeri var bir şekilde. Evet, bunlar dikkat edeceğiniz kısımlar. Tamam, beyaz yerler yapıştırma yerleri ama şöyle de uçakla aynı renkte olan yerler var. Bunlar niye var? Çünkü bunlar yapıştırdığında beyazlığı çıkmasın diye özel yaptıkları şeyler. Güzel. Bakın şu beyaz yerlere bir şeyler yapışacak demek ki. Bakın şurada da var. Şunun şu kısmı bakın yapıştırma yeri, görüyor musunuz?
Buna dikkat edin. Buna dikkat edin. Şurada da bakın şu kısım biraz soluk gözüküyor. Bakın üçgen olduğundan, üçgense abi burada bir yapıştırma yeri vardır. Böyle bir absürt üçgen olmaz çünkü. Yani buna dikkat edin. Nereye yapışıyorsa ona dikkatle yapın. Bakın şurada da var. Şurada da bir yapıştırma yeri var. Sol tarafa baktığımızda bakın burada direkt gözüküyor. Normalde ben onları almayı unutmuşum ama şöyle bir beyaz yapıştırma yeri varmış. Onlar burada şu renkte olabilir. Sadece ona dikkat edin. Bakın burada da yapıştırma yeri var. Beyaz olmadığına bakmayın. Burası da aslında şu beyazlar gibi bir yapıştırma yeri. Aynı şekilde bakın şu üçgen de var. Şöyle anlatayım. Şunlar da yapıştırma yerleri. Aslında bunların uçakla aynı renk olması güzel. Yapıştırdığınızda hata olduğunda görünmüyor, gözükmüyor yani. Bunlara dikkat edin. Evet, bu şekilde birinci sayfamız var. İkinci sayfaya geçtiğimizde kanat kısmı geliyor. Bakın çok yorucu bir açık rengi var. Çünkü C130 Japon uçağı bu şekildeymiş. Bakın burada yine Japon logoları var. Biz onu tık diye şöyle çevirdik. Bakın böyle daha sakin bir renk oldu. Buralara Türk logolarını yerleştirdik. Evet, buralarda motorlar. Şurada motorlar var. Şu aralara bakın, bunlar yapıştırma yerleri. Bunları güzelce kesip bunu buraya geçirip yapmanız gerekiyor. Neyse, bunlar bu şekilde. Şu beyazlıklar da içerilerde bir yerlere konuyor canım sanırım. Yani o şekilde düşünüyorum. Şunlar pervaneler üst üste yapıştırılıp kesiliyor sanırım. Bu şekilde yani iki sayfa uçağımızın iki sayfalık gördüğünüz üzere planı var. Yine bakın böyle geçiyorum ki hani bir sıkıntı olursa bakın diye. Yani şuradan baktınız. Burada nerelerde var falan filan. Bu şekilde bakabilirsiniz. Ben planlarda size bu kısmını bırakacağım. Bizim Türk C130'u. Önceki vardı ama yapılış videosu yoktu. Arkadaş yani istiyordunuz. Dedim böyle bir maket planı buldum. Yapılış videosunu yok demiştim. Ama bu güzel oldu. Bunun üzerinden çok devam edebiliriz. Yani bayağı bir işimize yarar. Bu C130'un güzel yapılış videosu olan bir yer. Bir de maketin planı da var elimizde. Bu şekilde güzel bir şekilde bitirebiliriz. Evet, benden bu kadar. C130 yeni plan olarak baktığımızda güzel bir maketimiz oldu. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.
Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler, hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri, hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızılelma. Ve dahası için ne duruyorsun? Hadi, beğen, yorum at ve abone ol.
Merhaba arkadaşlar, kısaca size maketleri nasıl yapacağınızla ilgili yönlendirme vereceğim. Evet, kanalımıza girdiğimizde video listeleri var. Burada tüm maketler video listesi var. Buradan baktığınızda maket videoların hepsini göremezsiniz. Tüm maketlerin yanında tümünü oynat seçeneği var. Ona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi tüm maketlerin listesi vardır. Buradaki videolar her maketin nasıl yapılacağını anlatmaktadır. Bir tane maket seçelim. Mesela F4 maketi nasıl yapılır videosu var. Tıkladık. Evet, tıkladığımızda bakın 58 dakikalık maketin nasıl yapılacağını anlatan videomuz var. Peki planını nasıl çıktı alacaksınız? Her videonun açıklama kısmına baktığınızda arkadaşlar bakın maketin planları diye maket planları mevcuttur. Mesela maketin planları için buraya tıkladığınızda maketin planları açılmaktadır. Gördüğünüz gibi şu anda F4 açtık. F4 uçağının maketinin planları. Bunları herhangi bir yerden yazdırdığınızda kesip yapıştırarak buradaki videoları takip ederek Türk Silahlı Kuvvetleri aracının maketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video işinizi görmüştür.